<sighs> Sabah olmuş. Ada nerede? Ada. Ü-ürü, ü-ürü. Bu bizim kız rüyasında horoz mu gördü ya? Kızım. Ay efendim anne ya. İyi misin? Rüyanda horoz mu gördün? Yo, ben horluyorum. Ama rüyamda horoz görüyorum genellikle de o yüzden ürü dedim. Beraber dans ediyorduk. Sahnede üzerimize horoz çiçeği fırlattılar. Ay kızım sus, böyle bir şey görmedim ya. Babam nerede? İşe gitti. İşi mi var onun? Ha ha işi var. Ha işi yok. İşi var. Tamam pardon. Ben odama gideyim. Kızım odan yok ki senin. Küçücük evde yaşıyoruz zaten. Yeni ev alacağız. Tamam. O zaman ben televizyon izleyeyim. Tamam. Hadi git bakayım. Zır zır zır. Ay telefon çalıyor. Telefon nerede? Zır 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 zır. Bu mouse lan. Ana. Benim telefon nerede? Telefon yok. Ne? Ha buradaymış. Alo? Aa tamam. Hı hı. Kızım. Efendim. Baban ölmüş. Hadi gel oturalım. Ne? Baban mı ölmüş? Anne sen kafayı mı yedin? Babam ölmüş gel oturalım diyorsun. Ondan sonra da baban ölmüş. Aha baban ölmüş diyorsun. Hadi çabuk hastaneye gideceğiz. Emin misin? Hala emin misin diyor ya. İki dakikada babamızı kaybettik. Birkaç gün sonra. Evet kızım maalesef babasız yaşayacaksın yine ama ikimiz varız en azından. Seni evlat edinmem iyi oldu. Anne senin arkadaşların var mı? Evet var. Kimler var? Gizem var. Diğerlerinin adlarını unuttum. Yurt dışına çıktılar herhalde. Gizem'i yarın çağırayım mı? Olur çağır. Aslında sana bir şey söyleyecektim. Babana da söyleyecektim. Babana da söyleyecektim. Öldü ama. Beş ay sonra öğrenecektim. Ona beş ay sonra söyleyecektim. Herhalde öyleydi. Hiç hatırlamıyorum. Ama öldü. Nasıl? Ne söyleyecektin? Senin yaşında aynı senin gibi çok tatlı bir kız evlat edindim. Ne? Kızım o nasıl bir ses ya? Çok pardon ama ciddi misin yaşasın? Kardeşim olacak, kardeşim olacak. Sen aynı yaşta. Gel bakayım. Merhaba. Hoş geldin. Ih, kızım ne yapıyorsun ya? Ben de durayım şurada. Çok pardon, heyecanlandım. Senin adın ne? Benim adım...
Sen tren misin ya? Söylesene. Kızım. Benim adım Hambur. Ne? Pardon. Ne? Evet kızım, adı Hambur. Hamburgeri çok seviyormuş da adı Hambur. Ya daha yeni doğduğunda adının ha hamburgeri sevdiğini nasıl öğrenmişler? Allah Allah. Kızım ya ne yapalım? Ben ona takma ad olarak pankek diyeceğim. Çok üzgünüm ama pankek diyeceğim yani. Tamam kızım, ona evi tanıt. Anne ev yok. Duvarda yaşıyoruz resmen ya. Ev yok ev. Kızım o kadar haklısın ki. Bu mouse da nereden çıktı? Ana kafam. Kafam gitti. Çocuklar hadi siz uyuyun Allah aşkına, uyuyun ya. Uyuyun hadi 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 git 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 git. Anne kafam şişti. Zaten kafanı şişiriyorum, git. Allah'ım ya, ev mi alsam acaba? Benim eski ev de nereye gitti ki şimdi? Onu bile unuttum. Düşünelim düşünelim. Eski evi bulmaya mı çalışsak? Bence eski evin aynısından alayım. Aynen ya, eski evin aynısından alayım. Pahalanmıştır kesin de. Küçük bir ev vardı bizim, orada dururuz birkaç gün. Sonra da ödeyene kadar kira işte. Uf, neyse. Ay çok uykum var. Ü, ü, hadi dans edelim. Ay ben de rüyamda horoz görüyorum ya valla.